Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra Oktay. Biliyorsunuz ben size hep tablo yorumlarımla karşınızda oluyordum. Bugün çok farklı bir mekandayız. Şimdi benim yanımda gençlerin çok sevdiği yerli John Wick lakaplı Ömer Hocam var. Meslektaş olmamız ayrıca güzel hocam.
Evet, evet.
<laughs>
Kesinlikle. Bir meslektaşımla ilk defa bir video çekiyorum ben. Güzel bir, eee, güzel bir duygu.
Benim için de farklı oldu. Hep tablo yorumu yaptığımız için.
Aynen, aynen. Eee, sanatçı bir ruhunuz olduğunu ve çalışmalarınız olduğunu bildiğim için sizle çalışmak istedim.
Gençler sizi niye bu kadar seviyor hocam?
Gençler beni niçin seviyor? Arkadaşlar bir dipnot geçiyorum. Öğrenci candır, öğrenci kraldır, öğrenci kraliçedir. Benim için öğrenciler çok değerli olduğu için çünkü arkadaşlar o sıralardan ben de geçtim. Neler yaşadığınızı, neler çektiğinizi çok iyi anlıyorum. Hatta iliklerime kadar hissediyorum. Onun için gençler benim için çok özel. Öğrenciler çok değerli. Bunu dipnot geçmeden, eee, edemeyeceğim.
Ben de ayrıca selamlarını getirdim size.
Teşekkür ederim. Selam gönderen ve göndermeyen bütün öğrencilere ben buradan kalbimle birlikte selam gönderiyorum. Hepinizin kalbinden ve alnından, hatta ellerinden de öpüyorum. Çünkü gelecek nesili sizler inşa edeceksiniz. Ben sizlere güveniyorum. Aslında diyorlar ki Z kuşağından umut yok. Size bir sır vereyim hocam, değerli öğrenciler. Sonuna kadar umutluyum sizlerden.
Hocam Ömer Aslan isminiz.
Evet.
Neden yerli John Wick? Ama gerçekten çok benziyorsunuz <laughs> Ömer önce.
Neden? Eyvallah. Yani benzetiyorlar bazı videolarımdan sonra işte piyasaya yerli John Wick, ne bileyim, e, Türk malı John Wick çıkmıştı. Twitter'da, sosyal medyada gündem olunca adımız John Wick olarak kaldı ama biz, biz yerlisiyiz.
Ama nasıl başladı mesela o şey, serüven?
Ben şöyle, e, eğitimdeki sıkıntılarda sıkıntıları, dünyadaki güzellikleri, bazı sorunları dile getirmek için, e, sözsel ifadeden ziyade görsel ifadeyi birleştirdim ve insanlara sunmaya başladım. İstikrarlı oldum ve videolarım sevildi, benimsendim. Organik bir takipçi kitlem var ve çok samimi bu takipçi kitlelerime çok çok selam gönderiyorum.
Her duyan, her, bugün gerçekten abartmıyorum. Ben de lisede çalıştığım için her duyan öğrenci gerçekten hocam nasıl buldunuz, nasıl ulaştınız?
Evet. Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın.
<chuckles> Siz nasıl birbirinizi buldunuz dediler daha çok.
Teşekkür ederim.
Sizi çok seviyorlar ve doğal buluyorlar gerçekten. O doğallık çok önemli zaten.
Yani çizgimiz doğallıktır. Yani organik denilebilecek seviyede doğalız. Ee, şivemi de aslında ben biraz bilinçli kullanıyorum. Niçin? Geçmişe dönünce nenelerimiz, annelerimiz hatta özellikle Konya'da, Konya'da şivenin devam etmesini istiyorum. Çünkü bizler geçmişimizi unutmamalıyız. Ve edebiyata bu yönden de çok, e, dikkat çekerim.
Hı hı.
Bir bugün Rusya'da ya da, e, Madagaskar'da, abartmıyorum, Madagaskar'da insanlar Kızılderililer ve Amerikalılar dahil şivesinden vazgeçmiyor. Biz neden vazgeçelim? Ben Konyalıyım. Ben Konyalıyım. Konyalıyım demekten ve olmaktan gurur duyuyorum. Bunu çalışmalarıma da yansıtıyorum.
Şimdi ben çocuklara birazcık yoklama yaptım. Dedim ki ne sormalıyım?
Onu nasıl tarif ediyorsunuz? Hangi yönlerini seviyorsunuz? Dediler ki hocam o Anadolu'yu yansıtıyor. Bak şimdi o kadar örtüştü ki.
Evet. Evet. Yani Anadolu'yu yaşatmak, Anadolu kültürünü ileriye, eee, sürükleyebilmek adına bu çalışmalarıma devam ediyorum. Zaten tanıtımlarımın en tutanı, en organiği, en milyonlar izleneni Anadolu ürünleri ve kültürünü tanıttığım videolardır.
Hocam ben şeyi merak ettim. Ee, ilk başta Instagram'da paylaşım yapıp benzerlikten ötürü mü geçtiniz bu lakaba? Yoksa çevrenizde hep böyle bir benzetilme yapıldığı için başlangıç noktanızda da var mıydı?
Ya Keanu Reeves'i tanıyan bir insanım ama John Wick karakterini emin olun hiç izlemedim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü, eee, ben ücra bir dağ köyünde öğretmenlik yapıp geldiğimde çok sinemayla bir tık kopmuştum.
Hımm.
Eee, takipçiler ve izleyiciler alta devamlı yerli John Wick, yerli John Wick, yerli John Wick. İnsanlar da bu tepkiyi gösterince kim bu diye baktım. Şey John Wick, John Wick dediler. Sonradan yerli John Wick olarak adım kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Baktım hakikaten de benziyoruz. Dedim aynen ben bu karakteri neden bir, e, ciddi olmayan müessesede de değil de ülkem adına neden tanıtmayayım dedim.
Bayağı bir benziyor.
Bu yola başvurdum. Başarılı olarak da devam ediyoruz.
Bence de çok güzel sayfa. Ben de tebrik ederim hocam.
Eyvallah, sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Vallahi siz daha önce yapmışsınız.
Evet.
Bir dizi çekimi mi var? Veya bir film mi var?
Yani bir ilk defa burada
Ben çok acemiydim. Kalbim çarptı benim.
ilk defa burada spoiler vereyim. Ee, Anadolu kültürünü yansıtacak hayvan sevgisi, doğa sevgisi, insan sevgisini yansıtacak bir proje yapmaya çalışıyoruz.
Hımm.
Senaryonun çıktısını yeni aldık. Sponsorlar arıyoruz işte. Güzel bir dizi çalışması var.
Ha, dizi.
Onun için aynen.
Haberini de vermiş olduk.
Evet, bu dizide kullanacağımız silahlar, ürünler tamamı Anadolu ve Türk malı. Yani yerli malı kullanacağız.
Hı hı.
Yerli olarak, organik olarak devam edeceğiz inşallah.
Bunlar yerli yapım. Canik, sarsılmaz.
Hı hı.
Bu mevcut silahları e, takılan mermimiz dokuz on dokuz diye geçer. Bunların mermileri bunlar silahlardan mevcut. E, diğer yedi altmış beş var. Bak böyle bayanlara attırıyoruz genellikle gelenlere. Bunun silahı bu. E, diğer biraz diğer e, ağır silahlarımız var. Biraz önce arkadaşın attığı otuz sekiz kalibre diye geçer bu.
Hı hı. Hı. O çok ağırdı.
Aynen. Toplu tabancanınki var. Tabancalar de orada. Yani şu var, kırk beş kalibre var. Kalibresi biraz daha yüksek. E, kağıt deli şekli biraz diğer yerlerinden farklı. E, çok şeye gidersek e, bir şeyimiz var. dokuz on dokuz. Aynen bu. Tabanca mermisi satar. Bunlardan ibaret yani.
Burada sistem nasıl?
Sistem bunlar kendi silah, kendi mermiyle gelirse poligon ücreti kişi başı yirmi beş T L alıyoruz. Attığınız mermi başına da beş T L alıyoruz. Kendi mermiyle kendi silahına gelirse. Benim silahlarımı kullanırsanız e, ücret almıyorum. Sadece mermi ücreti alıyorum. yirmi beş T L dokuz on dokuzun fiyatı. E, kırk beş kalibrenin fiyatı otuz T L. otuz sekiz kalibre, kırk beş kalibre, otuz sekiz kalibre dediğimiz mermi de bu. Bunun fiyatı otuz T L.
Bizim güvenlik öğrencileri komple e, atışları burada yaparlardı öğrenciler. Oradan e, polis eşliğinde sınava girerler. Şu kapıdan girerler, burada tek tek dururlar. Bu beş tane polis olur burada. Onlara burada atış yaptırır tek tek.
Gençler geliyorlar mı?
Çok. Almancı sektörü çok.
Öğrencilere indirim var mı? <laughs>
Fiyatlarımız standart.
Öğrencilere merak.
Standart. Fiyatlarımız standart. Atıyorlar. Öyle üniversiteden gelen öğrencilerimiz var, gelen arkadaşlarımız var ya. Burada yarın doktor oluyor, hakim olur, savcı olur, gardiyan olur. Hepsi geliyorlar buraya yani.
Silahlar Türk yapımı mı?
Türk yapımı Canik, Sarsılmaz grubu. Bunlar Sarsılmaz grubu. Bizimkilerin silahlarımızın hepsi yerine.
Burada eğitim vardır sanki.
Diyoruz, yardımcı oluyoruz. Yani silahtan korkarsan bile diyoruz ki silahı şuraya bırak diyoruz. Yani bu şekilde müdahalede bulunuyoruz yani.
Zaten o taktikleri vermek çok önemli. Yani o heyecanla birden dönüş çok sıkıntılı olabilirdi.
Tabii. Aynen. Bunu e, bu silahları e, kuru sıkı sanan çok şu anda. Öğrencilerden yani hepsi. Ama şu anda bizim silahlarımız hepsi gerçek silah, poligon.
Burada şey var mı, on sekiz yaş altı sınırı?
Ailesi olursa ailesine telefon açıyoruz. Refakatini alıyoruz. Ve ailesi tamam ben atış yapmayabilirsiniz siz derse o şekilde yardımcı oluyoruz. Diğer türlü yardımcı olmuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben memnun oldum. Buradan silahınızı seçin.
Ay. <laughs>
Sarsılmaz isim beş sene. Altı var.
Boş değil mi hepsi?
Poligona tutarım ben. E, ne olur silah boşuna.
Onun boşluğu çok mu az diğerlerine göre?
Ne gibi kuşlar abi?
Tetik düşürme boşluğu var.
O tab. Bunu şimdi ne yapacak?
Çek et.
Tabii.
Fark et.
O e, yerini dolu oldu mu? Yer buraya şişine doza basacak.
Evet evet.
Yerden birini kırıyor. O o durum. Şuna kavrar yani.
Hı hı.
Tetik ezme olayı yok ki onda.
Hı hı, tamam.
Normal dokuz on dokuz olsa tetik ezme olayı olur. Atıyorum şu.
Bunlar kazara patlamaz falan.
Yok, bu boş.
Tetik ezme olayı şu boşluk bölgesi.
Aynen. Ha, onu diyorum. Aynen.
Elinizi koyuyorsunuz.
Bunda yok değil mi?
Aynen. Bunu olmaz. Çünkü altı katlar elinizdeki. Öyle bir şey abi. Ben onu şu, şu bölgeye basıyorum abi.
Elini ayaklarını uzatıyoruz sağ sola. Al silahını.
Yani.
Aynen. Devam. Devam. Devam.
Ay. Ay.
Sen yedi metreden ateş etme abla.
Hocam aktif olarak siz de göreve devam ediyorsunuz.
Evet.
Beden eğitimi öğretmenisiniz.
Aktif olarak görevime devam ediyorum. Beden eğitimi öğretmeni.
Şimdi ben de aynı durumu yaşadığım için bizler içerik üreticisi olmakla beraber aynı zamanda aktif olarak mesleki hayatımıza devam ediyoruz ve lise öğrencileri.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi öğrencilerin bize bu yolculukta ortak olmaları çok heyecan verici ki sizin için çok daha farklıdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani şöyle di- diyeyim. Öncelikle birinci konu. Yani öğretmensin, okula gitmiyor musun? Arkadaşlar ekrana bakarak konuşuyorum burada izninizle.
Hı hı.
Biz öğretmeniz, sekiz beş çalışıyoruz ama beşten sonra gidip ben eve varıp yatmıyorum.
Hı hı.
İçerik üretiyorum bir Anadolu'nun ürününü tanıtmak için.
Hı hı.
Hafta sonları yatmıyorum çünkü ben bu işi seviyorum. Siz de yirmi dört saate sahipsiniz, biz de yirmi dört saate çalışıyoruz. Sahibiz. Çalışıyoruz ama çalıştıktan sonra çok yatmıyorum, içerik üretiyorum. E, bu konuya bir açıklık getireyim hem sizin adınıza hem benim adıma.
Hı hı.
Diğer konuda öğrenciler takip ediyor, seviyor içeriklerimi. Niçin seviyor? Çünkü çekmiş olduğum içerikler absürt içerikler değil. yediden yetmişe Anadolu kültüründeki bütün insanların izleyebileceği bir içerikler üretmeye çalışıyoruz. Böyle olunca öğrenci de seviyor, yaşlısı da seviyor, genci de seviyor. Öğrencilerin de sevmesi ayrı bir duygu tabii ki.
Ayrıca bence hocam şu anlamda çok başarılısınız. Genç kitleyi yakalamak çok zor.
Evet, takipçilerimin
Bu büyük bir başarı. Sizin takipçilerinizin büyük bir kısmı genç kitle.
aynen, e, yüzde
En çok dikkatlerini çeken yönü bence sadece benzerlik değil. Size göre ne? Ben sonra yorumlayayım.
doğallık. Doğallık.
Bence de öyle, doğallık. Benzerlikten öte doğallık ama içeriklerde Farklılık.
İçeriklerde evet çok biz bu yola çıktığımızda kopyala yapıştır ya da indir ya da taklit olarak değil içerikleri tamamen orijinal üretmek için yola çıktık.
Hı hı.
Zor oluyor ama orijinal içeriğe insanlar aç. Her şeyin en en orijinalini yapmaya çalışıyoruz. Ee, elli saniyelik bir ise bazen bir ay senaryo üzerinde çalıştığımız oluyor desem belki inanmazlar ama işin arka planı böyle.
Şimdi hocamı en iyi anlayanlardan biri benim. <laughs> Hocam şimdi, e, bugün yine öğrencilerimle konuşurken dedim ki hocamı nereye acaba çağırsam? Normalde benim Yıldız Tilbe tablosunu yorumlamam gerekiyordu.
Evet.
Ama örtüştüremedim. Ve doğal bir sohbet olsun istedim sizin kişiliğinize de uygun olarak.
Evet. Eyvallah.
Ve poligonu düşündüm. Çünkü film karakteriyle birebir örtüşen silahlardı.
Hı hı. Evet.
Ve kendimizi bugün burada bulduk. <laughs> Benim için çok heyecan verici bir gerçekten deneyim oldu. Şaşırtıcı, heyecan verici, biraz da ürkütücü. Çünkü ben silah deyince ürküyorum.
Evet.
Yani keşke hiç diyorum insanlar eline almasa, insanlar öldürülmese, kötü amaçlarla kullanılmasa, aynı şekilde hayvanlar da öldürülmese.
Kesinlikle.
Bunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Şunu dipnot geçmek istiyorum.
Ama
Bireysel silahlanmaya hepimiz karşıyız ama silah bizim bir atasporumuz eskiden gelme. Spor olarak atış poligonları var.
kesinlikle.
Atalarımızdan beri ve Türkler bu konuda yerli silah olarak çok ön planda. Yani spor olarak yapılmasını tavsiye ederim ama bireysel silahlanmaya ben de karşıyım kesinlikle.
Hı hı. Şimdi gençler, eğer buraya gelmek istiyorsanız tabii ki öncelikli olarak bunu bir spor faaliyeti olarak düşünmelisiniz. Ve ben bu deneyimi yaşadığım için söylüyorum. Burada çalışanlar çok ilgililer. Bu çok heyecan verici bir şey ama aynı zamanda çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Bu noktada, e, sizlere bunu spor olarak özellikle bu mekanda önerdiğimi söyleyebilirim. Peki sayfanıza yönelik başka, e, geleceğe yönelik planlarınız neler? Ne hayal ediyorsunuz?
Geleceğe yönelik planlarım yani sayfayı büyütmek ve Türkiye'yi, Anadolu'yu, Anadolu geleneğini, e, Anadolu kültürünü dünyaya tanıtmak. Benim amacım bu. Yoksa ünlü olup bir şeyler yapayım, para kazanayım olayı değil.
Hı hı.
Sosyal medyadan zaten herhangi bir para kazanma şeyim yok.
Evet.
Kazanmıyorum da. Hobisine yapıyorum. Aksine cebimden harcıyorum. Ama buna değecek. Bazı şeylere, güzel şeylere ulaşmak için bazen cepten, bazen yürekten harcamak lazım. Yoksa olmuyor. Başarının sırrı zorluklardan geçer.
Kesinlikle katılıyorum. En başta bu işi yürekten yapmak ama biz öğretmenlerin yaptığımız işte bizimle beraber öğrencilerin de heyecanlanması bana çok haz veriyor.
Evet.
Aynı duyguları taşıyoruz hocam.
Kesinlikle sonuçta eğitimciyiz.
Hı hı.
Ee, bazı şeylerde hassasiyetimiz var. Öğrenci değerlidir. Eğitimde bir şeyler verme çabası, gayreti içerisinde olduğumuz için yaramız eğitim, ortak noktamız bu. Yani nesillere güzel eğitim, güzel yetiştirme verebilmek amacıyla bu yola çıktığımız için ortak noktamız elbette bir noktada bu. Bu arada arkada silah eğitimi olduğu için duyduğunuz gerçek bir ses, efekt değil. İşte böyle.
Bugün her şey fazlasıyla doğal. Tamamıyla
Hocam fazla mı organik olduk bugün?
çok fazla oldu. <laughs> Bu hafta çok farklı bir kişilik. Sevgili Ömer Aslan hocam, namı diğer yerli John Wick bizlerle birlikteydi. Çok keyifli bir sohbetti hocam. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Benim için de öyleydi.
Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.